Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'i vel murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Dehalet imra'atun en-nâra fî hirratin rabatatha felem tut'imha ve lem teda'ha te'kulu min haşâşil ard. Ev kemâ kâle Rasûlü sallallahu aleyhi ve sellem. Bazen insanoğlu söylemiş olduğu bir sözden dolayı veya yapmış olduğu bir işten dolayı Allah'ın cennetinden mahrum edilebilir. Allah'ın sevmediği, razı olmadığı sözlerden bir sözü söyler de o yüz, o söz sebebinden dolayı, söylediği sözden dolayı cehenneme yuvarlanabilir. İnnel abde le yetekellemu bil kelimeti ma yetebeyyenu fiha yezillu biha fi'n-nar. Evet, Allah'ın sevmediği, razı olmadığı, izin vermediği sözlerden bir söz söyler de o sözü söylediğinden dolayı cehenneme düşer diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O sebepten dolayı insan konuşacağı zaman e, iyi düşünmesi gerekir. Çünkü Allah'ın sevdiği, razı olduğu sözler vardır. Sevmediği, razı olmadığı sözler vardır. Allah'ın sevdiği ve razı olduğu sözlerden birini bakarsınız ki söyler, cenneti kazanan kişilerden olur. Sevmediği, razı olmadığı sözlerden bir söz söyler, Allah korusun cehenneme yuvarlanır veya cehennemi boylar.
Bazen de bakarsınız ki bir iş yapar. Hadis-i şerifte geçtiği gibi bir kadın bir kediyi yakalıyor ve hürriyetini kısıtlıyor. O kediye haksızlık yapıyor, zulmediyor. Bir yere onu bağlıyor. Yemek yemesi için bırakmıyor, yemek de yedirmiyor. Aç ve susuz bırakarak hayvanın ölümüne sebep oluyor. Bundan dolayı Allah Celle Celaluhu o kadını cehennemine koyuyor. Şimdi insanın şöyle bir şey aklına gelebilir. Ufacık bir hayvana haksızlık yapan, zulmeden bir kimse cehennemi boylayabiliyorsa, iman eden, kulluk yapan kimselere haksızlık yapan, zulmeden kimselerin cezası acaba ne olacaktır? Yani bu kadın bu hayvanın, yani bu kedinin hürriyetini etmiştir? Kısıtlamıştır. Haksızlık yapmıştır, zulmetmiştir, aç ve susuz bırakarak ölümüne sebep olmuştur. Ve bundan dolayı da Allah'ın cezasına çarpılmıştır. Ee, yine buna benzer başka bir şey. Ee, Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin e, sözlerinden birini veya vasiyetlerinden birini yerine getirmediklerinden dolayı iman eden kimseler hezimete uğradılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı Müslümanlara demişti ki, siz bu bölgeyi koruyacaksınız, bu tepeden ayrılmayacaksınız. Ama imanla küfür karşılaştığı zaman, savaş da başladığında küfreden kimseler hezimete uğradılar, kaçmaya başladılar. Ve o tepeyi, tepeyi koruyan Müslümanlar dediler ki artık savaş bitmiştir, sona ermiştir. Müşrikler kaçmaya başlamıştır. Ve iman eden kimseler ganimet toplamaya başlamışlardır. Biz de nedir? Nasibimizi alalım, bu ganimetlerden biz de bir şeyler elde edelim diyerek ne yaptılar? O korunması gereken tepeyi veya dağı bıraktılar, indiler. Halbuki düşman Pusuda bekliyordu. Fırsat bekliyordu. O tepeden ayrılan Müslümanları görünce Müslümanları ne yaptılar? Efendim oradan bastırdılar. Düşmanlar önden kaçıyorlardı ve arkalarından da o düşmanlar saldırınca kaçanlar geri döndüler ve Müslümanlar iki düşman arasında ortada kaldılar. Ve bundan dolayı yetmiş kişi şehit oldu. İman eden kimselerden yetmiş Müslüman nedir? Şehit edildi. Ve birbirlerine sormaya başladılar. Acaba biz niçin bu kadar kayıp verdik? Cevap kimden geldi? Allah'tan geldi Celle Celaluhu. Kul huve min indi enfusikum. Bu başınıza gelen musibetin nedeni veya sebebi işlemiş olduğunuz nedir? Hatadan dolayı. Peygamberin nedir? Bu emrine uymadığınızdan dolayı. Halbuki bizden daha fazla kulluk yapıyorlardı. Bizden daha fazla Allah'a iman ediyorlardı. Bizden daha fazla Allah'ı seviyorlardı. Bizden daha fazla Allah'a güveniyorlardı. Üstelik bir de peygamber kendileriyle beraberdir yani. Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme o konuda itaat etmediklerinden dolayı böyle bir nedir? Zarara uğramış oluyorlar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İyyâkum ve muhakkarâti zunûb. Günahları küçümsemeyin. Günahları hiçe saymayın. Bu hiçe sayılan günahlar birikirse, bir araya gelirse sizin evet helak olmanıza sebep olur. Yani e, habbe habbe ne derler? Kubbe olur derler. Yani bu küçümsenen, hiçe sayılan günahlar birikirse Allah korusun insanın cehenneme girmesine sebep olabilir. Ee, biraz önceki konuyla ilgili de Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ. Burada bir uyarı vardır veya bir tehdit vardır. Peygambere muhalefet eden, Peygamberin emrine uymayan, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü hiçe sayan veya çiğneyen kimseler mutlaka hem bu dünyada hem de ahirette cezalandırılacaklarını bildirmek. Fe yusibuhum en tusibahum fitne. Yani bu dünyada peygambere itaat etmediklerinden dolayı bir fitneye uğrayacaklardır. Ve azabun elim ev yusibuhum azabun elim, elem verici, can yakıcı nedir? Bir azaba uğrayacaklardır. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem innekum, Peygamber Efendimizin arkadaşlarından Enes İbni Malik diyor ki innekum leta'melûne a'malen hiye edakku fi a'yunikum mineşşa'r. Siz öyle işler yapıyorsunuz ki size göre o işler çok önemsiz, çok değersizdir. İnna in kunna lena'udduha ala ahdi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem minel mubiqat. O sizin hiçe saymış olduğunuz, işlemiş olduğunuz o günahları biz peygamberin zamanında büyük günah olarak telakki ederdik. Büyük günah olarak sayardık. İman eden insanlar her türlü günahlardan sakınmaları gerekir. Peki Adem Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz işlemiş olduğu bir günahtan dolayı ne edildi? Cennetten efendim kovuldu. İşlemiş olduğu bir günahtan dolayı. İşlemiş olduğu bir günahtan dolayı cennetten ihraç edildi. Evet. Ee, günahlar ister büyük olsun, ister küçük olsun, insan elinden geldiği kadarıyla günahlardan nedir? Sakınması gerekir. Uzaklaşması gerekir. Ve günahları hiçe sayıp da günahlara bulaşırsa o kişi hem bu dünyada değersiz olur hem de ahirette Allah'ın cezasına uğramış olur. Ee, Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet vardır. Men kâne yuridul izzete felillahil izzetu cemi'an. Bir kimse aziz olmak istiyorsa, yani şerefli, değerli olmak istiyorsa ne etmesi gerekiyor? Allah'a itaat etmesi gerekiyor. Men kâne yuridul izzete felillahil izzetu cemi'an. Evet, aziz olmak istiyorsun, değerli olmak istiyorsun, şerefli, üstün olmak istiyorsun. O zaman Allah'a ve Peygamber'e ne etmen gerekiyor? İtaat etmen gerekiyor. Ve günahın küçük olduğuna bakmayalım, kimin emrini çiğnediğimize bakalım.
Evet. Ee, insanı değersiz yapan günahlardır. İnsanın yüzünü karartan günahlardır. İnsanın hayatını zehir eden günahlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ve diyor ki: وَجُعِلَ الذُّلُّ وَالصَّغَارُ عَلَى مَنْ خَالَفَ اَمْرِي. Benim emrime, benim sözlerime muhalefet eden, karşı gelen, hiçe sayan, çiğneyen kimseler mutlaka değersiz olacaklardır. Değersiz kılınacaklardır. وَجُعِلَ الذُّلُّ, zelil olacaklardır. وَالصَّغَارُ, hakir olacaklardır. Kimler? عَلَى مَنْ خَالَفَ emri. Benim emrime neden? Muhalefet eden kimseler diyor.